Arkadaşlar şimdi sizlere bir tarihe yolculuk yaptıracağım ama bu tarihe tanıklık etmiş birisi olarak bir yolculuk yaptıracağım. Burada çok eski 1000 yıl öncesine ait şeyler gibi bir müze olarak düşünüyoruz ama bir 50 yıl geriye gittiğimizde çocukluğumuzda hep yaşadığımız yerler burası. Şimdi şöyle başlayalım. Bu bir kapı, eski bir kapı. Birçok kişi köylerde şeyde eski kapıları görmüştür. Burada bir kara saban görüyorsunuz. Kara sabanın altında taşlar var. Şimdi biraz sonra daha küçük taşlı olanlarını göreceğiz. Ben bunu görmedim ama ötekini kullandım. Şimdi pullukların atası bu. Ağaçtan yapılmış. Bunu ata veya öküzün arkasına takıp toprağa sürmeye yarar, ekmeye yarar. Sürdükten sonra altına tohumları atar. Bunu da hepiniz görmüşsünüzdür. Bunlar yalak, içine su konuluyor. Burada daha büyüğü var. Hayvanların su içmesi için kullanılan şeyler ama başka amaçlı da kullanılıyor olabilir. Biz daha çok yalak olarak kullanılırken gördüğümüz şeyler. Şimdi yine sayın kameraman gelin. Bu bir hamur açılan, ismini bilmiyorum şu anda ama hamur şeyi tablası. Bu yine eğrilen ip dolamak için olduğunu düşündüğüm bir şey. Bu hamur küreği fırının içine şey yaparsınız bununla, ekmeği atarsınız, pişince çekersiniz. Yine hamur yufka açmak için. Şu aşağıya indiğimizde bu da bir hamur teknesi. Ağır olduğu için suyu yiyince hamur kaldırmak zor oluyor. İki kişinin kolay taşıması için. Yine burada şu içerideki ne olduğunu anlamadım ama bir çocuk beşiği var. Bunun ismini hepiniz biliyorsunuz ama bunun bu olduğunu biliyor musunuz emin değilim. Bu bir ambar, buğday ambarı, tahıl ambarı. Eskiden mahsulü alınca bunun içine konulurdu. Aşağıdan almak için kapağı da vardır. Bu bir çeyiz sandığı. Güzel eşyaları saklamak için özellikle kıyafet, yorgan, yorgan değil de yorganın yüzleri, çarşafları filan. Bu tip işte yaşmaklar, o tip şeyleri saklamak için kullanılan bir şey. Bunu da çoğunuz biliyorsunuzdur.
Yayık, dövme, hani o dövme yayık ayranı dedikleri hikaye aslında şimdi hiç dövülmüyor, makinelerle yapılıyor ama gerçeği bu alet Anadolu'da çok kullanılan bir şey. Bunun ne olduğunu ben de anlamadım. Bunu hiç görmedim. Benim çocukluğuma ait bir şey değil. Ama bu ismi bunun saban diye diyorum ama ismi yanlış olabilir. Bu harman döğendi galiba bunun adı. Sayın kameraman, burada bir şu taşlara gelebilir miyiz? Buğday, arpa ya da nohut yere konulur. Ondan sonra bunun üzerine yatırılır, hayvana bağlanır. Bu at olabilir, öküz olabilir ve bu hayvan döner bunların etrafında. Ben çocukken bindim, üstüne ağırlık olsun diye üstüne de binerler. Aslında hem iş yapıyorsunuz hem o dönemin oyuncağı, eğlencesi gibi düşünebilirsiniz. Tabii bunu sıcakta yapıyorsunuz. Döver, ürünü, mahsulü döver. Şeyler ezilir, mahsul ezilir, ayrılır. Ondan sonra yabayla havaya atılır. Havaya atılınca taneler yere düşer, rüzgar samanı uzağa götürür. Uzakta yığılır saman, taneler yerde yapılır. Bunu Afrika videosunda, Afrika'da hala yapıyorlar bunu. Fıstık harmanı vardı. Onu da kanaldan seyrederseniz görürsünüz. Aynı onun gibi eskiden bizim çocukluğumuzda yapılıyordu. Yani 50 yıllık bir hadise. Orta Çağ'da da belki bu şekilde yapılıyordu. O arada çok fazla bir şey değişmedi ama biz Orta Çağ'la uzay çağı, bilgi çağının tam arasındaki geçiş nesliyiz. Bu döğeni de yaşadık. Yine bu da yalak ya da hamur teknesi. Bunu bilemedim. Bunun ne olduğunu bilemedim. Bu da öküze koşum olabilir mi bilemiyorum ama muhtemelen hayvanlara bağlanan bir şey. Yine bu da mutfak aletlerinden biri. Yine hamur ya da başka şeylerin suyunu akıttırmak için kullanılan bir şey. Sepeti hepiniz bilirsiniz. Plastik icat edilmeden önce bu sepetler vardı. Kamışlardan ince ince ayrılarak bunlar yapılırdı.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum sayın kameraman. Ama bunun da yine yünü eğirdikten sonra sarıldığı bir şey olduğunu düşünüyorum. Burada hem benim çocukluğuma hem tarihe küçük bir yolculuk yaptık. Dediğim gibi biz geçiş nesliyiz. Yeni gençler bunların hiçbirini görmediler. Ama bunlar da bir hatıra.